Merhabalar, ben tarih öğretmeniniz Muhammet Demir. Bugün oldukça önemli bir konuda beraberiz. Hem sınavlarımıza yönelik hem de günlük hayatta her Türk gencinin bilmesi gereken önemli bir konu. 10 Ağustos 1920 Sevr Barış Antlaşması. İtilaf Devletleri Osmanlı topraklarını daha önce Paris Barış Konferansı'nda kendi aralarında pay etmek için toplanmışlardı. Ancak bu konferansta Osmanlı Devleti yoktu. Çünkü Osmanlı Devleti'nin toprakları parçalanacaktı. Ve bu nedenle Osmanlı topraklarını paylaşamadıkları için ayrı bir konferans topladılar. İtalya'nın San Remo konferansında toplanan heyet imzalanacak olan barış anlaşmasının taslağını hazırladı ve bu taslak, yani bu proje diyelim, taslak yani uygulamaya geçmeden önceki aşama, bu taslak Damat Ferit Paşa tarafından imzalanarak İstanbul'a gönderildi. İstanbul'da Mebusan Meclisi çok yoğun bir şekilde bunu tartıştı. Ancak bu anlaşma mecliste kabul edilmedi. Buna en sert muhalefeti gösterenlerden birisi Topçu Feriki Rıza Paşa'dır. Topçu Feriki Rıza Paşa'nın öncülük ettiği bir grup Sevr Antlaşması'nın taslağını reddetti ve bu şekilde yaşamaktansa ölmenin daha iyi olduğunu söyleyerek anlaşmanın taslağını kabul etmedi. Ve anlaşma Saltanat Şurası'nda kabul edilse de meclis tarafından kabul edilmemiş, bu nedenle yürürlüğe girmemiştir. Yürürlüğe girmediği için de daha sonra göreceğiz, ölü doğan bir anlaşma olarak kabul edilir. Anlaşma Osmanlı Devleti adına Hadi Paşa, Rıza Tevfik Paşa, Reşat Halis Bey tarafından imzalanmıştır. Şimdi hemen anlaşmanın detaylarına bir bakalım. Sınırlarla ilgili maddeler. Güneydoğu Anadolu bölgesi, Çukurova, Lübnan ve Suriye Fransa'ya bırakıldı. Doğu Trakya, Batı Anadolu ve Ege adaları Yunanistan'a bırakıldı. Arabistan ve Orta Doğu çevresi İngiltere'ye bırakıldı. Güneybatı Anadolu, Rodos ve 12 ada İtalya'ya bırakıldı. Gördüğünüz gibi sınırlar açısından bizim için hiçbir olumlu madde yok. Siyasi hükümler. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olacak ve İstanbul anlaşmaya uymazsa ve azınlık haklarını uygulamazsa elinden alınacaktır. Gördüğünüz gibi sizin başkentinizi dahi tehdit edecek bir duruma gelmiş. Osmanlı Devleti zayıflamış, oldukça zayıf. İtilaf Devletleri başkenti bile almakla tehdit ediyorlar. Boğazlar bayrağı ve bütçesi olan ayrı bir komisyon tarafından yönetilecektir. Yani sizin ülkenizde yer alan bir toprağı başkaları yönetmek durumunda kalıyor. Her zaman olduğu gibi yine Doğu Anadolu'da bir Ermeni ve Kürt devleti kurulması tasarlanmış.
Gayrimüslim azınlıklara haklar verilecek ve hükümet bunu denetleyecektir. Mondros Mütarekesi ise aynen yürürlükte kalacaktır. Bakın zaten Mondros Osmanlı Devleti için iyi bir anlaşma değildi. O maddelerin üzerine ayrıyeten Sevr Antlaşması yapılmış oldu. Anlaşmanın kötü olmasını, olumsuz olmasını bu noktada dikkat çekmemiz gerekiyor. Askeri hükümler. Askerlik zorunlu hizmet olmayacaktır. Askerliğin zorunlu hizmet olmaması sizi zayıf düşürmeye yönelik bir harekettir. Çünkü askerlik zorunlu hizmet olmazsa askere kimse gitmez. Bu kadar basit. Boğazlar savaş ve barış zamanlarında itilaf gemilerine açık hale getirilecektir. Yani yine sizi savunmasız bırakmaya yönelik bir hareket. Askeri kuvvet 50.000 kişi olacak. Tank, ağır makineli tüfek ve top kullanılmayacaktır. Yine aynı şekilde sizi zayıf düşürmeye yönelik bir hareket. Orduda yer alan subayların %70'i yabancı olacak ve ordu sadece sınırları ve iç asayişi korumakla görevli olacaktır. Yani bu da ordumuzun resmen bitirildiğinin göstergesidir. Donanma sadece 13 parça gemiden oluşacaktır ki 13 parça donanma hiçbir işe yaramaz ki şöyle karşılaştırın. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği zaman yaklaşık 400 parça gemiden oluşan bir donanması vardı. Bu noktada karşılaştırmak önemli. Sevr Antlaşması'nın ekonomik hükümlerine baktığımız zaman kapitülasyonlardan herkes faydalanacaktır. Biz kapitülasyonları daha sonra kaldırmakla mücadele vereceğiz. Gördüğünüz gibi ekonomik olarak bizi bitirmeye, Osmanlı Devleti'ni bitirmeye yönelik bir hareket. Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödeyecektir. Bu noktada ekonomik olarak da anlaşma bizi bitiriyor. Gördüğünüz gibi Sevr Antlaşması genel hatlarıyla Osmanlı Devleti için asla kabul edilmesi mümkün olmayan bir anlaşma. Ancak heyet bunu kabul etti, bunu onayladı. Ancak meclis onaylamadığı için bu anlaşma hukuken geçersiz sayılacak ve ölü doğan bir anlaşma olarak kabul edilecek. Sevr Antlaşması'nın imzalanması Anadolu halkını milli mücadele için kamçılamıştır. Anlaşmayı imzalayanlar TBMM tarafından vatan haini ilan edilmiştir. Sevr Antlaşması meclis tarafından onaylanmadığı için hukuken geçersizdir ve ölü doğan bir anlaşma olarak kabul edilir. Şimdi Sevr Antlaşması sonrasında oluşan mevcut haritaya bir bakalım. Bakın, Boğazlar bölgesi. Boğazlar bayrağı ve bütçesi olan bir komisyon tarafından yönetilecekti. Gördüğünüz gibi Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nın çevresi Boğazlar sarı renkle gösterilmiş. Yunanlıların Ege Adaları, Doğu Trakya ve Batı Trakya ile beraber 12 ada Yunanlılara bırakılmıştı. Gördüğünüz gibi Batı Anadolu'nun büyük kısmı Yunanlılarda. İtalyanlar ise daha önce söylediğimiz gibi Akdeniz'den Ege'ye uzanan bir kısım. Lila olarak tarif edebiliriz bu rengi. İngilizler bakın gördüğünüz gibi petrol bölgesi olan Irak ve çevresi. Fransızlar Suriye, Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu'ya kadar uzanan bir kısım.
Osmanlı Devleti için kalan yerler şu kahverengi gibi renkle, krem rengiyle gösterilen yerler, gördüğünüz gibi hiçbir ayrıcalığı olmayan bölgeler ve Wilson ilkelerine göre Ermenilere verilen bölgeler. Sevr Antlaşması sonrasında ortaya çıkan Anadolu'nun haritası bu. Haritaya değerlendirdiğimiz zaman bize çok yaşama şansı vermeyen bir harita ve Sevr'in bir paçavra olmasını Mustafa Kemal tarafından nitelendirilen bir durum. Mustafa Kemal bu noktada Sevr Antlaşması'nı bir paçavra olarak nitelendiriliyor ve Türk milletine düzenlenmiş en büyük suikast olarak ifade ediyor. Sevr Antlaşması daha sonra 1923 yılında Lozan Antlaşması'yla çöpe atılacak ve bu haritanın ortaya çıkması Anadolu'da milli mücadeleyi başlatacaktır. Doğuda, güneyde ve batıda yoğun mücadelelere girişilecek ve sonunda bağımsızlık kazanılacaktır. Evet, bugün bizim açımızdan önemli bir konu olan Sevr Antlaşması'nı işledik. Sevr Antlaşması ile ilgili bulduğunuz konuları çözüyorsunuz ve kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.